Dünyanın en büyük yüz ölçümü olan ülkesinden ve Avrupa'nın en büyük ikinci ülkesinden herkese merhaba. Bugün pazardayız. Bildiğimiz pazardayız. Ee, daha doğrusu şöyle oldu. Bugün buraya geleceğimi, geleceğimi bilmiyordum. Fakat biz köye gidiyoruz, eşimin köyüne. Ee, yolumuzun üzerinde de hani pazarda durup bir şeyler almak istedik. Şimdi e, böyle küçük bir turumuz var. Çok büyük bir pazar değil ama içerisinde her şey var. Ee, city name?
Stupino.
Evet, şehrin adı Stupino. Ee, burası Moskova'nın içinde yer alan, yani bir ilçesi diyebilirim size ama onlar şehir diyorlar. Ee, Moskova'nın içinde yer alıyor. Tabii birazcık dışındayız ama Moskova sınırları içerisinde olan bir şehir. Ee, şimdi pazarda e, daha taze sebze meyve bulabiliyorsunuz burada. İnsanlar burayı her zaman tercih etmiyorlarmış. Ama tabii ki eviniz yakınsa daha sık tercih edebilirsiniz. Ee, daha taze meyve, sebze alabilmek için buraya geliyorlar ve marketten de çoğu zaman daha ucuz oluyormuş. Ee, şimdi zaten görüntülerde de var. İçeriğine dair de birazcık bilgi verdim size. Bizim pazarlarımızdan çok farklı değil bence. Ee, hemen hemen aynı kurulum, tezgah vesaire aynı görünüyor. Ee, ve içeriği de daha lezzetli marketlerden. Aynı bizdeki mantık aslında. Şimdi e, göreceksiniz birazcık ne var ne yok. E, fiyatlara çok bakmadım. Çok vaktimiz yok çünkü hani buraya özel bir video olmayacak bu. Bir geçiş videosu, sadece göstermek istedim. Keyfini çıkartın.
Evet, şimdi salatalık domatesimizi yüklendik, gidiyoruz. Birazcık fiyatlardan bahsedeyim size. Ee, mesela domatesin kilosu değişik değişik bir de. Biz böyle bayağı büyük bir domates aldık. Daha lezzetliymiş e, pazarcı hanımın demesine göre. Şimdi kilosu mesela e, şu büyük olanların yirmi lira. Mesela onların on altı lira. Ben hani e, ortalama Türk, e, Türk lirasıyla fiyatlarını söylüyorum size. E, soğanın kilosu beş lira. Bakıyorum patlıcanın on beş lira. E, kabağın on lira kilosu gibi gibi gibi. Marketten bir tık daha ucuz geldi bana ama e, artık siz Türkiye ile kıyaslarsınız nasıl fiyatlar diye. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu pazarcı kadınların süslülüğü ne olacak? Hiç bizim pazarcı kadınlarımız gibi değil. Azıcık bakın. E, Anton, show to woman. Hı hı. Makyaj, takı, onlar o biçim. Ya inanamazsınız. Az önce çok tatlı bir e, teyze gördüm yaşlı. Bir güzel, bir süslü. Hmm, İnşallah e, Anton videoyu almıştır. Onu göstermek istiyorum. Çok tatlı. Vallahi burada kadınlara bayılıyorum ben. Evet, şimdi e, böyle bir küçük bilgi daha vereceğim size. Şu an bulunduğumuz pazar, e, nasıl diyeyim? Hani köye giderken uğranılan bir pazar olarak düşünün. Bulunduğumuz yer zaten böyle bir e, birazcık daha hani köy şehri gibi bir şey, öyle diyeyim. O yüzden insanlar genelde buradan köye giderkenki alışverişlerini yapıyorlar. Hatta arkamda gördüğünüz bu e, çiçek tohumları, işte sebze tohumu, meyve tohumu falan da alabiliyorlar. Bu pazarda onlar da var. Çünkü insanlar köylerine ekiyorlar, biçiyorlar bunları. O yüzden böyle bir alanı da var. Çok güzel. Hatta şu içeriki kısım var bir de. Can you show back? Evet, bu tarafta da giyim kuşam vesaire var. Aynı zamanda e, böyle bahçe malzemeleri satan alanları da var. İşte balıkçılık malzemeleri satan yerleri de var içinde pazarın. Aslında pazarın içinde her şey var. Böyle köy hayatına dair yeme, içme vesaire. Hepsi var. İnsanlar giderken e, buraya uğrayıp alışverişlerini yapıp köylerine gidebiliyorlar. Ya da e, bir ihtiyaçları olduğunda hemen buraya gelip yine ihtiyaçlarını görüp köylerine dönebiliyorlar.
Şimdi bir de e, pazarın içinde bir kasap bulduk. Hemen oradan da bir e, fiyatlar hakkında bilgi vereyim size. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Türkiye'ye göre bir kere etleri daha ucuz. Onu daha önce de aşan videomda söylemiştim. Mesela şurada gördüğünüz etin kilosu otuz altı buçuk lira. Türk lirasıyla yine söylüyorum. Geldik buraya mesela bunun kilosu kırk lira. Bunun kilosu kırk sekiz lira. Bunun kilosu elli lira. Kıymanın kilosu otuz altı lira mesela. Evet, geldik tavuklara. <laughs> Tavukların şimdi kilosunu söylersem size. Mesela şu arkadaşın kilosu otuz iki lira alıyor. Bu arkadaş on dokuz lira. Bu arkadaş yirmi iki lira. Bu arkadaş otuz altı lira. Bu arkadaş otuz iki lira. Bu gördüğünüz arkadaşlar ha, on altı lira.
One hundred sixty-five.
Hı, bunun kilosu evet on altı lira. on altı buçuk diyeyim.
Mm. Фарш.
Ve e, tavuk e, kıymasının kilosu da yirmi sekiz lira kadar. Ee, heh. Bu bir de rublenin şimdi bunların fazla sıfırı var rublede. O sıfır, sondaki sıfırı atın, bizim paramızla eşdeğer oluyor, öyle söyleyeyim. Evet, ben poşetlerime yüklendim. Pazar alışverişimi bitirdim. Şimdi köye gidiyoruz. Allah'ım barbekü yapacağız. Ee, açlıktan ölüyorum da arkadaşlar. Bunun hayaliyle bu videoyu çektim. Ee, pazar çok tatlıştı. Çalışanlara ben bayıldım. Çok tatlılar, çok güler yüzlüler pazardaki abilerimiz, ablalarımız. E, fiyatları ortalama olarak size gösterdim. Benim pek Türkiye'deki marketlerden, sebzelerden falan da pek haberim yok açıkçası, öyle söyleyeyim. Çünkü e, o işi genelde hep ailem yapıyordu. Hani e, burada biraz haşır neşir olmaya başladım fiyatlarla. Siz fiyat araştırmasını yapın, kıyaslayın, daha mı ucuz, daha mı pahalı. Ama e, birim olarak Türk lirasıyla hemen hemen aynı zaten ruble. Siz ona göre dediğim gibi değerlendirmeyi yaparsınız. Şimdi biz köye gidiyoruz. Köyden de görüntüler olacak. Belki ayrı bir video olacak. Ona şu an daha karar vermedim. Ee, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve yine görmek istediğiniz yerlere bana lütfen yazın. Ee, video çekeyim. Daha iyi olur. Teşekkürler.